Meksika Vadisi'nde yer alan Teotihuacan, günümüzde bile açıklanamayan astronomik bir hassasiyetle yükseliyor. Devasa piramitleri, göksel olaylarla, modern aletlerle kıyaslanabilecek doğrulukla hizalanmış durumda. Ancak bu mükemmel düzenin altında çok daha derin bir gizem yatıyor. Neredeyse iki bin yıldır mühürlü kalmış yeraltı tünelleri, içi sıvı civa dolu odalar ve tüylü yılan tapınağının derinliklerine gizlenmiş tuhaf metalik küreler. Bu keşifler şehrin altında en az üstündeki dünya kadar karmaşık ve esrarengiz bir yeraltı dünyasının varlığını ortaya koyuyor. Ve antik Mezoamerika'ya atfedilenin çok ötesinde bir bilgi birikimiyle çalışan bir medeniyeti işaret ediyor. Teotihuacan'ı kimin inşa ettiğini aslında kimse bilmiyor. Şehrin kökeni antik dünyanın en büyük muammalarından biri olmaya devam ediyor. Meksika Vadisi'nde devasa caddeleri, kusursuzca hizalanmış piramitleri ve zamanının çok ötesinde bir şehir planlamasıyla aniden ortaya çıktı. Ancak kurucularının kim olduğunu, tam olarak ne zaman başladıklarını veya hangi dili konuştuklarını ortaya çıkaran ne bir yazıt, ne bir kraliyet mezarı, ne de bir kayıt var. Yaratıcıları geride kimliklerine dair hiçbir iz bırakmadı. Sadece anıtsal taşlardan oluşan sessiz bir şehir bıraktılar. Aztekler yüzyıllar sonra Teotihuacan'ı keşfettiğinde şehir çoktan bin yılı aşkın bir süredir terk edilmişti. Şehrin ölçeği ve gizemi karşısında büyülenen Aztekler, buranın bir zamanlar tanrıların yeryüzünde yürüdüğü yer olduğuna inandılar ve ona tanrıların şehri anlamına gelen Teotihuacan adını verdiler. Onlarca yıldır süren kazılara rağmen ana piramitlerin içinde veya onların geniş yeraltı tünel ve oda ağlarında bugüne kadar belirgin bir kraliyet mezarı veya yöneticiye ait net bir gömü bulunamadı. Arkeologlar tapınakların derinliklerine inen karmaşık gizli geçitleri ve hatta derinlerinde sıvı civayı ortaya çıkardılar. Ancak tek bir hükümdara ait kraliyet mezarı bile bulunamadı. Teotihuacan bir zamanlar antik dünyanın en büyük şehirlerinden biriydi ve zirve döneminde yüz elli bin kişiden fazla kişiye ev sahipliği yapıyordu. Devasa boyutu ve organizasyonu Kolomb öncesi Amerika'da eşi benzeri olmayan bir şeydi. Şehre giren ziyaretçiler geometrik hassasiyet ve modern benzeri planlama karşısında hemen şaşkına dönerlerdi. Ölüler yolu olarak adlandırılan ana cadde, ufku domine eden devasa törensel yapılarla çevrili olarak kilometrelerce uzanıyor. Bu anıtsal binalar, özellikle güneş ve ay piramitleri, sonraki medeniyetlere bile meydan okuyacak bir kentsel mühendislik seviyesini yansıtıyor. Bilim insanları Teotihuacan'ı inşa edenlerin ileri düzeyde mimari, matematik ve astronomi bilgisine sahip olduğu konusunda hemfikir.
Yukarıdan bakıldığında tüm şehir bir bilgisayar devre kartına tuhaf bir benzerlik gösterir. İki ana piramit ise dev işlemci çiplerini andırır. Caddelerin, platformların ve tapınakların hizalanması, kozmik döngülerin derinlemesine anlaşıldığını ima eden göksel ilişkileri şifreliyor gibidir. Simetri ve ölçek planlamacılarının sadece mimar değil, aynı zamanda şehri hem bir tören merkezi hem de bir astronomik gözlemevi olarak işleyecek şekilde tasarlayabilen bilim insanları olduğunu gösteriyor. Daha da gizemli olanı, Teotihuacan ile Mısır'daki büyük piramitler arasında var olan matematiksel paralelliklerdir. Güneş piramidi, Giza'daki büyük piramit ile neredeyse aynı boyutta, yani her kenarı yaklaşık iki yüz otuz metre olan bir tabana sahiptir. Ve her ikisi de matematiksel sabit pi sayısı ile ilişkili oranlar barındırır. Bazı araştırmacılar, Güneş piramidi ve Büyük Piramidin ölçüleri arasında pi sayısı ile ilişkilendirilen yaklaşık oranlar olduğunu öne sürüyor. Bu hassas oranlar iki yapının da aynı inşaatçılar tarafından, belki de dünyanın dört bir yanına piramit kompleksleri inşa eden küresel ve sofistike bir medeniyet tarafından tasarlanıp tasarlanmadığı sorusunu gündeme getiriyor. Teotihuacan piramitlerinin Orion kuşağı yıldızlarıyla hizalanması en çarpıcı ve gizemli özelliklerinden biri. Üç ana yapı Orion'un üç merkez yıldızının desenini yansıtan kasıtlı bir üçgen formasyonunda konumlandırılmıştır. Aynı yıldız deseni Giza'da ve Çin'deki Xi'an piramitlerinde de bulunuyor. Ayrıca Teotihuacan, kuzeyin on beş nokta beş derece doğusuna hizalanmıştır. Bu sapma önemli gök cisimlerinin doğuş ve batış noktalarına karşılık gelir ve tüm şehrin devasa bir astronomik alet olarak işlev gördüğünü daha da doğrular. Güneş piramidinin batı duvarı, kurak mevsimin başlangıcını işaret eden on iki Ağustos'ta ve yağmurlu mevsimin başlangıcını işaret eden yirmi dokuz Nisan'da batan güneşle mükemmel bir şekilde hizalanır. Bu hassas yönelim, Teotihuacan'ın kökeni ve amacına dair süregelen gizemi arttırıyor. Kilometrelerce süren anıtsal inşalar boyunca böylesine tutarlı bir açıyı yakalamak, modern mühendislikle yarışacak gelişmiş ölçüm aletleri ve astronomik hesaplamalar gerektirirdi. Pek çok ziyaretçi bugün Teotihuacan'da ayakta duran yapıların çoğunun daha eski temeller üzerine inşa edildiğini fark etmez. Görünen kalıntıların altında yüzyıllara yayılan gizli bir yeniden inşa ve yenilenme tarihi yatar. Bugün görülen tapınakların, meydanların, piramitlerin çoğu orijinal yapılar değil. Çok daha eski olanların kalıntıları üzerine inşa edilmiş sonradan eklentilerdir. Güneş piramidi bu mimari katmanlaşmanın en net örneğidir. Arkeolojik çalışmalar yapının devasa bir taş matruşka bebeği gibi üst üste yığılmış beş farklı inşaat evresinden oluştuğunu göstermektedir. Her katman farklı bir inşaat dönemini temsil eder. Ancak ilginç bir şekilde ne kadar derine inerseniz işçilik o kadar gelişmiş hale gelir. En eski seviyeler üstteki yeniden inşalarla kıyaslanamayacak bir hassasiyet ve sağlamlıkla yerleştirilmiş devasa bloklar içeriyor.
Bu da Teotihuacan'ın en eski inşaatçılarının sonraki sakinlerin kaybetmeye başladığı bir bilgiye veya araçlara sahip olup olmadığı sorusunu akla getiriyor. Bu antik taş işçiliğinin izleri kompleksin her yerinde hala mevcut. Belirli kısıtlı bölgelerde, örneğin Tüylü Yılan Tapınağı'nın arkasındaki alanda ince kesilmiş andezit blok parçaları ve olağanüstü duvarcılık teknikleri görünüyor. Bu taşlar belirgin bir stile sahip, daha sıkı ek yerleri, daha pürüzsüz yüzeyler ve daha kasıtlı bir geometri. Bu da Teotihuacan'ın inşaatının en eski aşamasının olağanüstü bir teknik ustalıkla gerçekleştirildiğini düşündürür. Arkeologlar, şehrin bilinmeyen kurucularına dair ipuçları barındırabilecek bu kalıntıları incelemeye henüz yeni başlıyorlar. Eğer en eski inşaatçılar gerçekten daha gelişmişse, bu Teotihuacan'ın tarihin kaydettiğinden daha eski ve daha sofistike bir medeniyetin kalıntılarını devraldığı anlamına gelebilir. Teotihuacan'da şimdiye kadar yapılan en şaşırtıcı keşiflerden biri, Tüylü Yılan Tapınağı'nın derinliklerinde sıvı civa bulunmasıydı. iki bin on beş yılında arkeolog Sergio Gomez ve ekibi piramidin yüzlerce metre altına uzanan mühürlü bir tünel ağı ortaya çıkardı. Bu yeraltı odalarının içinde doğada sıvı halde neredeyse hiç bulunmayan bir element olan civa havuzları ve izlerini buldular. Bu keşif araştırmacıları şaşkına çevirmişti. Çünkü civa son derece zehirlidir ve özellikle antik Mezoamerika'da var olduğu bilinen teknolojiyle çıkarılması ve saklanması son derece zordur. Bunu yaratmak ve muhafaza etmek ileri düzeyde metalürji ve kimyasal süreç bilgisi gerektirirdi. Bu sıvı civanın amacı hala bilinmiyor. Ancak birçok araştırmacı bunun kayıp teknolojilerle veya bugün hala bilinmeyen bir tür enerji üretim sistemiyle ilgili olduğuna inanıyor. Civanın antik kalıntılarda keşfedildiği tek yer burası da değildi. El Mirador gibi Maya sitelerinde ve antik Çin mezarlarında da izlerine rastlanmıştır. Tüylü Yılan Tapınağı'nın altında arkeolog Sergio Gomez ve ekibi bir başka şaşırtıcı bulguya daha ulaştılar. Aynı yeraltı tüneline saçılmış yüzlerce altın renkli metalik küre. Çapları iki nokta beş ila on üç santim arasında değişen bu küreler, aptal altını olarak bilinen yanmış pirit tabakasıyla kaplı kil çekirdeklerden oluşuyordu. Odanın kendisi bu altın mineralinin pullarıyla parıldıyor, Mezoamerika'da daha önce görülmemiş uhrevi bir atmosfer yaratıyordu. Bilim insanları kürelerin nasıl oluşturulduğunu veya ne amaca hizmet ettiğini belirleyemediler ve analizler bileşimleri tam olarak anlaşılmamış bazı karmaşık malzemelere işaret ediyor. Bu keşifler civa dolu tünellerle birleştiğinde Teotihuacan'ın inşaatçılarının geleneksel açıklamaları aşan karmaşık, muhtemelen teknolojik uygulamalarla uğraştığını gösteriyor. Gizem aynı kompleks içinde geniş mika yataklarının daha önce keşfedilmemiş olmasıyla daha da derinleşiyor. bin dokuz yüz altıda arkeolog Leopoldo Batres, mika ile kaplanmış tüm odalar da dahil olmak üzere Teotihuacan yapılarının içine entegre edilmiş büyük mika levhaları buldular.
Modern elektrik ve ısı uygulamalarında yalıtkan özellikleriyle bilinen mika, bölgede doğal olarak bulunmaz. Binlerce kilometre öteden Brezilya veya Hindistan gibi kaynaklardan taşınmış olması gerekirdi. İnşaatta kasıtlı kullanımı, bazen yalıtım gibi taş katmanları arasına sıkıştırılmış olması arkeologları şaşkına çevirmişti. Bu ölçekte ve bu şekilde kullanımı bilinen antik mimaride son derece nadir görülen bir uygulama. Bu tasarımın iması çarpıcıdır. Sadece ritüel kullanımının çok ötesinde bir işlevi, muhtemelen enerjiyi yalıtmak veya iletmek için kasıtlı bir çabaya işaret eder. Bu elementler ister dini, ister sembolik, isterse teknolojik amaçlara hizmet etsin, mika, sıvı civa ve pirit kürelerin bir arada bulunması, Teotihuacan'da modern anlayışı hala zorlayan bir seviyeye işaret ediyor. Tüylü yılan piramidinin altındaki tünelin doğal bir oluşum değil, yapay bir yapı olduğu kanıtlandı. Tünel yüz metreden fazla uzanıyor ve tünele erişimi engellemek için inşa edilmiş her biri bir metre kalınlığında yirmi üç duvardan oluşan bir seri bulunuyordu. Araştırmacılar üç D lazer yazıcılar kullandığında mimarinin gerçek kapsamı daha da netleşti. Tünel, piramidin dikey ekseniyle tam olarak hizalanarak mükemmel bir düz hat üzerinde devam ediyor. Arkeologlar tünelin piramit merkeziyle nasıl bu kadar kusursuz hizalandığını ve inşaatçıların modern aletler olmadan tam ekseni nasıl hesaplayıp belirleyebildiğini hala anlayamıyor. Merkez odanın içinde üç kadın ve bir erkek figüründen oluşan dört taş heykel buldular. Heykeller büyük bir özenle yerleştirilmişti. Vücutları dışarıya dönüktü. Ancak başları tek bir ortak odak noktasına, odanın tam merkezine doğru eğilmişti. Hizalanmaları o kadar hassastı ki görünmez bakış hatları odanın orta noktasında mükemmel bir şekilde birleşiyordu. Daha da şaşırtıcı olan şey ayaklarının altında yatıyordu. İnşaatçılar kasıtlı olarak su tablasının altına kazmış, yeraltı suyunun en altındaki boşluğu doldurmasına ve yapay bir yeraltı gölü oluşmasına izin vermişlerdi. Tüm bu keşiflerle Teotihuacan, zamanının ötesinde görülen bilgi ve teknolojiye sahip medeniyetin en net örneklerinden biri olarak duruyor. Şehrin belirli kısımlarında kullanılan çimento benzeri malzeme, antik inşaatlarda şimdiye kadar bulunan en dayanıklı maddeler arasındadır. Modern testler, bu malzemenin hava koşullarına ve erozyona günümüz betonlarının çoğundan çok daha iyi direndiğini ortaya koyuyor. Tam karışım, bağlayıcı maddeler ve üretim süreci bilinmiyor. Bu da bugün artık anlaşılamayan ısı veya kimyasal teknikleri içermiş olabilecek kayıp bir malzeme bilimine işaret ediyor. Şehrin inşaatçıları ayrıca devasa bazalt ve andezit bloklarını büyük hayvanlar, tekerlekler veya makaralar olduğuna dair hiçbir kanıt olmadan dağlar ve vadiler üzerinden onlarca kilometre ötedeki taş ocaklarından taşımayı başardılar. Kayıtlı tarihten çok önce, bugün inşa edemediğimiz devasa megalitik yapılar inşa edebilen, binlerce ton ağırlığındaki devasa taş blokları kaldıran ve modern vinçlerimizle bile kaldırmakta zorlandığımız blokları lazer benzeri bir hassasiyetle üst üste koyan gelişmiş antik medeniyetler vardı. Dünya üzerindeki en sert taştan matematiksel olarak hassas, kusursuz anıtlar yarattılar ve bizi bu inşaatçıların kim olduğu ve imkansızı nasıl başardıkları konusunda merakta bıraktılar. Onlar sadece ilkel toplumlar mıydı, yoksa zamanın kumlarında kaybolmuş, unutulmuş bir Teknolojinin ustaları mıydı? Konuyla alakalı fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu sayede hem de tartışabiliriz. Aynı zamanda şu ana kadar bu videoyu izliyorsanız da bir beğeni bırakabilirsiniz. Ya da kanaldaki içeriklerden hoşlandıysanız da abone olabilirsiniz. Her zamanki gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere.